Arnavutköy Belediyesi doğa ve macera tutkunlarına özel offroad şenliği düzenledi. Yurdun dört bir yanından etkinliğe katılan offroad sevenler zorlu parkurlarda adrenalin dolu anlar yaşadı.
Heyecan var. Sadece bir startı bekliyoruz.
Efendim, çocuğunuzla geldiniz. O araçların kıyasıya mücadelesini izliyorsunuz. Neler hissettiniz o anda?
Valla onlar kadar yarışmış kadar benim de bir heyecanım oldu burada.
Araçlarda en çok neyi sevdin?
Böyle duman çıkartması bence çok eğlenceli ve sesleri de çok güzel.
Adrenalin ve macera tutkunları bir araya geldi. Zorlu parkurlarda heyecan dolu anlar yaşandı. Pilotların performansı vatandaşlardan büyük ilgi gördü.
Heyecanın ve adrenalin bol olduğu Arnavutköy Off-Road Şenliği'nde start verildi ve pilotlar, co-pilotlar zorlu parkurlarda hünerlerini gösteriyor.
Yaklaşık bir dört beş senedir bu sporu yapıyorum. Çok güzel, eğlenceli. Bütün hafta sonları stresimizi atıyoruz.
Biz bu işe gönül verdik. Bursa Mustafa Kemal Paşa Kirmaz Sofra'dan geliyoruz biz. Eğleniyoruz. Her yarışlara katılmaya uğraşıyoruz. Çok güzel yani.
Arnavutköy İmrahor Mahallesi'nde offroad şenliği düzenlendi. Yurdun dört bir yanından gelen macera tutkunları zorlu parkurlarda adrenalin dolu anlar yaşadı.
Muhtemelen Türkiye'de ilk yapılan e, farklı etaplardan birisi oldu. Bugün de hız etapımız gerçekten formüla gibi. O kadar uzun ki gelen herkes keyif alıyor. Çok farklı illerden gelenler oldu. Düzce'sinden, Ankara'sından, Kütahya'sından, hatta şöyle söyleyeyim, diğer uç Erzurum'dan bile yarış için gelenler oldu.
Erzurum merkezden bin iki yüz yetmiş beş kilometre yol geldik. Ee, İnşallah kupamızı alıp e, tekrardan memleketimize e, gideceğiz.
Çok güzel bir parkur olmuş. Hem akıcı hem virajları olan. Allah'ın izniyle güzel bir yarış olacak. İnanıyoruz. Yani bu kadar yol geldik. Değeceğine inanıyoruz.
Eğlencenin ve adrenalin bol olduğu o şenlikte zaman zaman tatsız olaylar da yaşanmıyor değil. Mesela arkamızda bulunan bu araç parkur sırasında bir arıza yaşadı ve araç parkuru devam ettiremedi. Ekip arkadaşları pilotun yardımına koştu ve o araç pistten şimdi çıkartılıyor. Geçmiş olsun, parkurdaydınız ama talihsiz bir olay yaşandı.
Evet, çok teşekkür ederim. Talihsiz bir olay yaşandı. Bitirmeyi umuyorduk ama maalesef böyle kazalar olabiliyor.
Sizler de offroad yapıyor musunuz yoksa sadece izlemek için mi geldiniz?
Var, aracımız var ama kıyamadık buraya sokmaya.
<laughs> Keyifli bir izlenim oldu. Ee, sürücüler zorlandı yer yer ama çamurda olsun, e, çukurlarda olsun aksları kırıldı. Bazılarının rotla, rotları kırıldı.
Kadın offroad pilotları da parkurda ezber bozdu.
Madalya var. Madalyanın sayısı hatırlanıyor mu?
Ee, saymadım çok çünkü evde bayağı bir koleksiyonumuz oldu.
Öncelikle çok heyecanlıydı. Yani bütün kadınların tatması gereken bir heyecan bu. Erkek egemen bir yarışta hani E, bu sporu yapmak çok güzel.
Biz zaten hani özellikle kadınların e, katılımını daha fazla istiyoruz. Hani çoğunluk olması, bunlara teşvik edilmesini çok istiyoruz. Çünkü gerçekten gurur verici bir spor. Yani bütün kadınlarımızın denemesini tavsiye ederiz.
Öncelikle e, aracın e, biraz kuvvetli yapılması, kendimizin usta olması, bir de orijinalliğini bozmadan arabanın kendi haliyle yarışmasını çok istediğim için e, kızlarımı eğittim. Bayağı bir kupaları var. Yaklaşık beş seneden beri yarışıyorlar. Güzel de bir yarış çıkardılar. Kendilerine her zaman başarılar diliyorum.
Adrenalin dolu.